İşte yine oradaydık. Annem ve ben aynı kır evinde. Aynı orman, aynı yağmur. Annem masasının başında sessizce çalışırken ben Marslıların canını okuyordum. Aslına bakılırsa hiç durmadan tabletimdeki aynı düğmeye basmaktan başka bir şey yapmıyordum. Babamı özlemiştim. O da burada olsa bana etrafı gezdirebilirdi. Annem bana doğru dönüp homurdandı. Günlerdir aynı şey. Artık şu elindeki oyunu bırakmaya ne dersin? Bugün de mi hiçbir şey yapmama günü olarak geçireceksin? Haklıydı. Canım hiçbir şey yapmak istemiyordu. Her zamanki gibi tableti elimden aldı ve sakladı. Her zamanki gibi onu buldum ve dışarı çıktım. Şakır şakır yağmur yağıyordu. Sanki dünyadaki tüm can sıkıntıları bu bahçeye doluşmuştu. Tabletime sıkı sıkıya sarıldım. Ayaklarım çamura bulandı, gözlüklerim sırılsıklam oldu. Islanmasın diye tabletimi cebime koydum. Tepeden aşağı doğru yürüdüm. Patikanın sonunda içinde oyunumdaki marsların yassı kafalarına benzer kayaların olduğu bir gölet gördüm. Üzerlerinde zıplayıp onları patlatmak istedim. Fakat bir anda olan oldu. Tabletim suya düştü. Hayır, hayır, hayır. Şansa bak. Çabucak tabletimi kurtarmak için elimi buz gibi suya daldırdım. Soğuktan nefesim kesildi. Peki şimdi tabletim olmadan ne yapacaktım? Yağmur damlaları üzerime sanki taş olmuş yağıyorlardı. Kendimi fırtınaya yakalanmış küçük bir ağaç gibi hissediyordum. İşte tam o sırada ortaya çıktılar. Yağmurda yürüyen dört dev salyangoz. "Buralarda görülecek bir şeyler var mı?" diye sordum onlara umutsuzca. "Hem de neler var neler" diye yanıtladılar. Parmağımı uzatıp jöle kadar yumuşak olan antenlerine dokundum. Bu beni gülümsetti. Patika boyunca onları takip ettim ve düzinelerce mantar buldum. Havadaki rutubet kokusu bana anneannemin kilerini hatırlattı. Küçükken hazinelerimi sakladığım gizli mağaramı. Yanı başımda daha önce farkına varmadığım bir yaşam vardı. Toprak yer altından aydınlatılmış gibi parıldamaya başladı. Eğildim ve parmaklarımı çamurun içine batırdım. Tohumlar, tanecikler, çekirdekler, taşlar, kökler, yemişler, topaklar, hepsini avuçlarımda hissettim. Hazinelerle dolu bu yeraltı dünyasına dokunmak olağanüstüydü. Gökyüzüne baktım. Dev bir süzgeçten süzülen güneş ışınları gözlerimi kamaştırdı. Uzaklardan davul gümbürtülerinin geldiğini sandım. Fakat bu duyduğum sadece kalbimin sesiydi. İçim kıpır kıpırdı. Yerimde duramıyordum. Hızla koşmaya başladım. Öyle hızlı koşuyordum ki birden bayırdan aşağı yuvarlanmaya başladım. Aşağıda her şey tepetaklak olmuştu. Tüm dünya gözüme bambaşka gözüktü. Sanki yer ve gök gözlerimin önünde yeniden oluşuyordu.
Bir ağaca tırmandım ve gözlerimin görebildiği en uzak noktaya baktım. Tertemiz havayı içime çekip ciğerlerime doldurdum. Tıpkı orman hayvanları gibi ağaçların dallarından süzülen yağmur damlacıklarını içtim. Daha önce hiç görmediğim böceklerle tanıştım. Bir kuşla sohbet ettim. En muhteşem çamur sıçrayışımı yaptım. Bir cam kadar şeffaf taşlar topladım. Dünyaya onların içinden baktım. Neden tüm bunları daha önce yapmamıştım? İliklerime kadar ıslanmış bir halde eve koştum. Yağmurluğumu çıkardım ve aynaya baktım. Vay be! Bana gülümseyen gözlerle bakan babam mıydı o? Annem masasının başındaydı. Hala yazıyordu. Fakat şimdi gözüme bambaşka görünüyordu. Tıpkı dışarıda gördüğüm canlılardan biri gibi. Oo, sırılsıklam olmuşsun. Hadi gel kurulayayım seni. Bir havlu aldı ve mutfağa geçtik. Ona kocaman sarılmayı ve dışarıda gördüğüm, hissettiğim, tadına vardığım dünyayı anlatmayı içimden geçirdim. Ama yapmadım. Sadece mutfakta göz göze, diz dize oturup sıcak çikolatamızdan yayılan enfes kokuların keyfini çıkardık. İşte böyle. Tüm yaptığımız buydu. O büyülü hiçbir şey yapmama gününde.